Ne oluyor oğlum? Kayıt başlamadı. He. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Çık Can Atlı Can. Oyunun ismini ne deseydim? Sen kaç Robux'sun? 29 Robux. Belki bundan alabiliriz ya da bundan alabiliriz. Sen 9 Robux'sun. 27 Robux'umuz kalıyor. Neyse, bir önce kendimiz uğra... Aa! La bu ne, ne yaptım ben daha demin ya? Gittim. Gittim. Yüzümü açsam ne olur la? Yüzüm gözükmez ki. O ayrı bir dert. O adam flash gibi gitti. Biz de öyle olacağız. Yüz kamerası. Açıl susam açıl. Selamun aleyküm. De. De. Çık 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 çık. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Korktum. 40 da atlayak ya. Bence fazlasıyla yüksekte olduk. Oo, 40 40. Oyunum çok kasıyor ya. Güzel pek çıkmazsa giderim 200'lükten alırım. Oyunu bitiririm. Sen nasıl bir VPN'sin abicim ya? Oğlum. Aa, 20K'lıktan açmaya çalışıyoruz. Sen bile 200'sün. Çık çık çıkın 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 çık çık. Orta 1 milyon mu? 99 Robux. Bu 200 400 Robux'tur kesin. Aa, 200, 300 Robux'umuz. 300 Robux. Dayanamadım. La açıl. Ve verebilirim. Belli. La oğlum bir git ya. Verebilirim. Belli olmaz arkadaşlar. Verirsem de iyi olur ya. Çık çık çıkın. Çıkıp çıkıp gelin. Dur sen bir çekil şuradan. Spinden hadi la. Güzel bir şey ver. La oğlum şans diye veriyor. Şans ver. Ha, şans şeyi. Ne yapayım ben? Oğlum, nereye koydunuz bunun çarpısını ya? Benim durduğum yere koymuşlar ya. Böyle saçmalık mı olur ya? Free gift. Ha, şöyle bir fazla para alacağımız ümit geldi. Karakter geldi. Ben niye Ato'da değilim? Pet. Heh.
Dur atlayıp şey yapacağım. Ya oyun bir kasmasa. Ne yapıyorsun oğlum ya? Saçma sapan dans yapıyor. O ne la? Buradan ne kasacağım ben ya? 30 mu? Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Şöyle 85'liği takalım. Dayanamayacağım. Alacağım ya. Çok alasım var. Dayanamayacağım. Gerçekten alacağım ya. Bombardino Krokodilo. Senin ismini unuttum. Seni de. Tralala tralala. Pette bak. 29 Robux. Çok alasım. Gözüm çok çarpıyor ona. Valla öyle bir çarpıyor ki. Gözüm çok pis çarpıyor. Onu alacağım ben. İleride alacağım onu. Bunu da alacağım hatta. Robux'suz kalacağım sonra. <laughs> 90 Robux'um kalacak. Yüzden indirmeyeceğim Robux'u. Naşi El Şuş Agus Şişe Uku çık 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 çık. Bizim pet takılı değil o. Esselam. O niye? 29 Robux. Ne yapayım? Ben 29 Robux'la alacağım. Ona çok gözüm çarptı. Ona çok pis gözüm çarptı. <gasps> Ona. Tamam, bir pet açalım, eğer uğursuz çıkarsa, rare falan çıkarsa gideceğim onu alacağım. Gözüm çok çok pis çarpıyor ya. Ona gözüm lan oldu ha. Gözüm görmüyor. Aa, al bir tane kanka. Kanka aç. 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 Ya sen ne biçim VPN'sin ya? Sen ne biçim VPN'sin? Lan ne oluyor? Seslenme 45. Açıl.
Nasıl açılır? Neyse arkadaşlar. Uğursuzluk çarptı. Sana almayacağım. Uğursuzluk çarptı yani. Yani uğursuzluk çarptığı için alıyorum. Bir şey olmayacak. Uğursuzluk çarptı sadece bir. Uğursuzluk çarptı yani. Çok da bir şey olmadı yani. Yani çok da bir şey olmadı. Çok da bir şey olmadı yani. Yani çok da bir şey yok yani. Uğursuzluk olduğundan aldım da. Ya bir şey yok. Çaktırmayın, ben kulenin sonuna gideceğim yanlışlıkla herhalde. Bye bye. Oğlum. Diğer kişiler gider. 9 Robux'luktan alır. Doğru. 400 Robux'um olsaydı. Ana. Gitti ya. 14K ya. Oo. Çok hızlı kasıyorum oğlum. Oyunun en başından aldım. Tamam, 17'de atlayak artık. Oğlum çok kasıyorsun ama. Sür mü çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Heh, gel. Ben bayağı bir alacağım. O net. Heh. Tamam, bununla da artık bayağı bir çıkarım yani. Bir zahmet. Bir zahmet yani. Oh, iyi bir para kazanacağız yalnız. Donk. Bir K'yı aldık. Bir K'yı aldık. Bir iki tur atıp geliyorum. Sonuna kadar çıkalı 10 yıl geçecek. Ne arkadaşlar, abone olun, like atın. Durr. Capcut'tan deneyeceğim o ses efektini. Eğer tung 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 sahur varsa <laughs> oh, iyi kazanmışız yine de. Arkadaşlar, eğer tung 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 sahur varsa o zaman beng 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 iftar da varsa o zaman şey de var. Rang dang dang iftar saati. Ha, ben çıkarttım. Ha, çalarsanız 10 tane daha yakıyorsunuz. Çık çık çık.
Tıkkı şıkkı. Oo, güzel gitti la. Gulish Kapikodigaşila. Gelin. Merhaba uçakçı. Ya oğlum ya. Herkes arkadaş ya. 200 tane arkadaşım var. 300 olacak. Bir ne kadar çıkart değil ki Roblox ya. Atla ya. Diğer videoya kaç like gelmiş? Bakıyorum hemen. Arkadaşlar, diğer videoya kaç like gelmiş diye bakıyorum hemen. Hemen bakıyoruz. 6 like gelmiş. Yani o videodan bir daha atılabilir. Belli olmaz yani. Yani atılabilir. Bilmiyorum, futbol videosunda. Beğenilmiş çünkü. Seni de geçtik aga. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Basıyor. Kaça kadar kaç para alacağız ki? Çok merak ediyorum. Abi istersen bir de bunu al. Yorumlarda öyle bir şey yazarsınız. Basayım bak. Lan gitme. Alamayacağım sonra. Aldım valla. Bakiye gitti oğlum. Yatırırım aşağı. Aa, böyleydi doğru. Çık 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 çık. Oo! Zenginiz. Bir atlayalım ya. 100K'lara doğru aldık sonuçta.
Arkadaşlar dayanamadığımdan aldım. Sizlerin gözü önünde. Dayanamadım aldım. Çok canım çekti. Ne yapayım arkadaşlar yani. Canım o kadar çekti ki. Ağzımın suları aktı. Ben ne diyorum ya? Boş ver. Ne oldu? Kanada gerekmiyormuş. Robux vermedim ya. Dolandırıyorlar oğlum. Dolandırıyorlar. Dolandırıyorlar. Dolan. Bak şöyle dolandırıyorlar. Bak Mevla. Oğlum yapma be. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Bu değil de ben bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar. Yanında ekran var. Oğlum ben de göremiyorum. Siz de göremiyorsunuz. Video kapanışında böyle yapacağım. Çıkarken. Oh, no. Aa ben şurayı bir... Ya Arapça konuşa konuşa Arap oldum ya. Çık çık çık. Oğlum o kadar beklememize gerek yok değil mi arkadaşlar? Oyun ismini bu arada açıklamalarda verdim. İnşallah vereceğim ya, vereceğim. Bu kanatları bitireyim yani. Bitireceğim. Aha vallahi bitireceğim, billahi bitireceğim. Bir winsimiz olacak. Yemin ederim bir winsimiz olacak. Vallahi de billahi de bir winsimiz olacak. O sırada televizyona bakarken bugün kaç Mayıs? Bugün kaç Mayıs?
<laughs> Arkadaşlar. Ver. Samet kardeşin doğum günü kutlu olsun. Çünkü bugün 8 Mayıs. 8 8 konuşamadım. Yes be. Az kaldı. Ama yorulduk. Yorulduk. Yorulduk ya. Birazcık güç versek iyi kötü çıkıyor da. Yorulduk ya, yorulduk. Neyse, sonraki kanatla bir uçalım. Sonraki kanatla deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben ta onu da geçebilirim herhalde ya. Bir sonraki kanada geçerim bir Kanada'ya. Oo, kaç oğlum, o ne? Yeri için kaç isteyecek? Şimdi of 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 of. Burada neler vardır neler. Kaç hız veriyor? Kaç hız? Aa, 200 speed. Arkadaşlar, kesinlikle bunlara para ödemeyin. Gereksiz. Hızlıca kasacağınız şeye buradan para öderseniz paranız boşa gider. Petlere yani ilk başta yaptığım için ben de dolandırılmış olabilirim. Buradan hadi la. Vallahi meat ya, rabbit ya. Oğlum bir yürü git ya. <laughs> Çok iyi. Ya rabbit ya. Bir yürü git ya. Tavşan. Tavşanı ben ne yapayım aga? Hadi la. Kesin yine tavşan çıkacak. Reis çıktı. Neyse, iyi kötü iyi de. İyi kötü ya. Giderse gitsin, bana ne ya. %40'la. Aa, gitti. Çöp oldu la pet. Öldü. Hadi la, kaliteli bir şey verirse. Hadi oğlum bari. Adamın dibisin bak. Adamın dibisin oyun. Ne yaptık biz? Ne yaptık? Şansımızı arttırdık. Böyle. Şimdi hadi gidelim. Aa, olmuş ya lan. Dolandırıldık ya. Ya bir daha satın almak istemiyorum. Dolandırıcı. Dolandırıyor oyun ya. Bir daha alabiliyoruz mu? Kaç Robux'um kalıyor? 89. Neyse.
Arkadaşlar, büyük bir ihtimalle bu bölümde geçemeyeceğiz diğer dünyaya. Onu da nasıl yapalım? Bir sonraki kanatta belki yapabiliriz de. Oo, şimdiden 200K olduk sayılır. Selamun aleyküm uzay aracı. Oğlum hayatımda böyle Eyfel Kulesi görmedim ya. Uzaya kadar çıkıyor. Ana, öyle bir oyun vardı. Bir tane roketle uzaya gidiyorduk. İsterseniz arkadaşlar, yani siz bunu severseniz like atarsanız ben de tekrar atarım. İkinci bölümünü çekeriz. Bu oyunun ismini hatırlamıyorum. Ya. 9 Robux'a görüyorsun. Dur la tivle. La oğlum koltuğu niye çekiyor bu deli? Hadi çık çık. Oo, çok şey yapmışız. Tamam atla. Atla atla. Bence oldu ya. Evet oldu. 580 lazım. Aman bir yüz daha kazanırız. Bir 100K daha. Uf. Oyun çok kasıyor ya. Çok sinir oluyorum. Ay. Hadi. Tamam ya. Ya şöyle bir yüzcük alalım. Yüzcük yüzcük. İşte parayı veren düdüğü çalar. Çaldım ne olur. Mantıklı. <laughs> Parayı veren düdüğü çalar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ya video çok uzun olmasını istemiyordum da. Şimdi diğeri kaç?
Parayı vermeyen ne düdüğü çaldı aga. Robux'u vermedim. Düdüğü çaldım ama. <laughs> Ama bunlara para verdim. Düdüğü öyle çaldım yani. Böyle. Hakem kırmızı kart gösterdi sonunda. Çok iyi oldu. Şu an yani 40 yani yeni yani. Ya oğlum. Facebook hesabımı nereden buluyorsunuz ya? Adımdan mı buluyorsun? Kafama ya. Arkadaşlar en son baktığımda kanala 46 aboneydik. Çok teşekkürler. Ya 50 abonede canlı yayın gelecek. Söz veriyorum bak. Söz veriyorum. 30 dakika sürecek kesin ama. Dan dar dan dar dan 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 dan. Ben de funkunu çıkarttım. Yes, az kalmış. Yes. Ve bit. Bitiyorsun. Bitmezsen seni dayak yap. Son anda kendiliğinden atlıyormuş. Tövbe tövbe. Adlı kişi hakkı rahmetine kavuşuyor. Rocky, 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 Rocky. Kode, kode, kode. Ya oğlum bunu da yapamıyorum ki. Diğeri kaç para istiyor? 2 milyon ne? Arkadaşlar video çok uzun sürecek. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka videolarda da dur kapanışımızı yapalım hemen. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar.
Böylece kaçıncı videomuz oldu saymadım. 40-50 video çektim. Böylece son noktaya geldik sayılır. Uzun video olarak söylüyorum. Ya ben ne diyorum? Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.